Kanser hastası bir kardeşimiz vardı. Tarım İl Müdürlüğü'nde. Çok gençken yakalandı ve çok ağırdı. Ölümü bekleniyordu ama bir şekilde maşallah 15 sene 16 sene oldu, şu an hala yaşıyor. Çok ağırken ağır kemoterapiler ve o kadar fena durumda ki ailesi onu alıyordu kemoterapiyi, otele getiriyor, geri götürüyordu ama taşıyarak, artık o kadar kötü, doluluk vardı çok fazla. Ve bir gün arkadaşı onu takip ederken gece ateşleniyor vesaire. Ana dili gibi Rusça konuşuyor. Ana dili gibi. Ne Rusya'ya gitmiş ne Rusça biliyor. Ana dili gibi Rusça. Düşünebiliyor musun yani bunu? Ve kendisi buna uyanınca buna söyleniyor falan, kendisi de şaşıyor. Şimdi ne oldu ona sence? Ne oldu ona da o ana dili gibi Rusça konuştu? Ya da büyük zatlardan bahsedilirken geçmiş asırlarda mesela onlar matematik, fizik, astroloji her şeyden haberi var. Mesela Aşkın Yolculuğunda Tapduk Emre'nin her şeyden haberi var. Sayfa sayfa eserleri bile biliyor. Ama belki o eserleri hiç okumadı. Nasıl biliyor? Nereden biliyor? Yani çok enteresan. Mesela geçenlerde yine bir video yapmıştık. Çelebi'nin seyahatnamesiyle alakalıydı. Orada da tarihler mesela 3 gün önce İngiltere'de ise sözüm ona, tabii bu sadece bir örnekleme için yapıyorum. 2 gün sonra Amerika'da, 2 gün sonra Türkiye'de bir yerde tanımlama yapıyor eserinde, kitabında. Bunun olma ihtimali yok. O çağda hızlı ulaşım aracı yok ve bunu yapma ihtimali yok. Yani bunların hepsi tek bir şey anlatıyor aslında. Tüm hazine, tüm zenginlik anda ve kişiye ne kadar kayıtlı kalırsan o at gözlüklerini çıkaramadığın sürece sadece küçücük dünyanda gece gündüz ikileminde, hep iyi kötü gece gündüz ikileminde boğuşup cehennemden çıkamıyorsun. İstesen de çıkamazsın. Çünkü hayat bir gün sana gündüz, bir gün sana gece olur. Neden biliyor musun? Eşinin gece ve gündüz kavramıyla senin gece ve gündüz kavramın, oğlunun gece ve gündüz kavramı, kızının gece ve gündüz kavramı farklı. Herkes zihinde dikkat edersen o zaman ne olur? Herkese göre iyi ve kötü olur. Ve sürekli çarpışma kaçınılmaz olur. Ama sen bilincini zihnin üzerine çıkartabilirsen, yani o şeytani bilincin üzerine, çünkü zihin kötü değildir. Zihni hak adına kullanırsan hiç kötü değil. Ama sen bilincini, şeytani bilincin üzerine o 8 dediğimiz alana inşallah sıçratabilirsen her şeyi, herkesi bilir ve tanırsın. Çünkü hepsinden geçtin. Denk denk hepsinden. O zaman ne yapıyorsun? Herkesi tanıdığın için herkese göre konuşmayı öğreniyorsun. Ve her şeye hakkını verdiğinde zaten bir oyunun içinde olduğunu da fark etmiş oluyorsun. 8'e dokunup geri geldiğinde bekada o zaman ne oluyor? Bir daha yanış senin için geçerli olmuyor Meryem.
Tabii bunlar hep işin edebiyatı, lagalugası, dedikodusu. Ama şu var, ilmi gelmeden hali gelmez. Şimdi bunları alacaksın, bu ilmi alacaksın gönlüne, kalbine, aklına neyse. Ama bunların yaşama zamanı geldiği zaman diyeceksin ki vay be bunları konuşmuştuk. İşte bak bu oluyor. İşte bak bu oluyor. Ki şu an bile bunu dediğinden eminim. Şu an mesela Mülüme'nin zikrindesin. İlk başladığın günkü gibi değildir. Yani çünkü bir şeyleri farklı bakarak farklı değerlendirmeye başlarsın. Susman gereken yerde zorlayarak da olsa susmayı denersin. Sabrederek de olsa. Etkiye tepki yasasından kurtulmaya çalışırsın. Yanmanın ne olduğunu aslında fark edersen cehennemden çıkmak için gayret gösterirsin mesela. Ya bunlar ancak bilmeyle olur, ilimle olur. O yüzden Efendimiz ne diyor? İlim içinde de olsa git al diyor. Ya da ne diyor? Bir saatlik tefekkür diyor. Bir yıllık ibadete yeğdir diyor. Değil mi? O zaman ne yapmak lazım? İnşallah ilim olarak biz genişlememiz lazım. Evet, azıcık da Canan'ı göreyim. Anladın mı bir şeyler?
Efendim, anladım.
Yenisiniz ama tabii yeni olmak bence çok güzel. Çünkü boş, yani boş testiye doldurmak kadar güzel bir şey yok. Ama böyle olduk olmadık bilgilerle dolu olduğu zaman, yani kesif bir şeyse içerideki, mesela sirke var diyelim ki testide. O sirkenin üzerine hava doldurabilir misin yani?
Hı hı.
Ya da bal doldurabilir misin? Önce sirkeyi boşaltman lazım. Hava dolacak.
Evet.
Boşaldıktan sonra yani üzerine bal da koyarsın, reçel de koyarsın, her şeyi koyarsın değil mi? İnşallah bunu yapmamız lazım. Ama mühim olan gerçekten irade ortaya koyabilmek, o El-Mürid isminin açılımını yaşayabilmek. Çünkü kişiye sürekli yeniliyoruz. Sürekli önceliklerimizi maalesef kişiye dönük veriyoruz. Çünkü onu görüyoruz, onu biliyoruz. Karşımızda işte eşimiz, çocuğumuz, akrabalarımız, neyse işte iş ortamlarımız. Hep gördüğümüz aynı. Oysa şöyle bir baksak sadece patinaj yapıyoruz. Her gün sadece aynı şeyi yaşıyorsun. O gün patlıcan değil belki taze fasulye yiyorsun. O gün belki kek değil onun yerine baklava yiyorsun.
Yok, hayır.
Ya da ne bileyim işte belki o an ikinci el bir arabaya biniyorsun ama bir başka gün Audi'ye biniyorsun. Oysa takılıyoruz, niye ikinci ele biniyorum? Yani yanıp duruyoruz. Hani yani olsa hoş olmasa hoş. Yürüyüver. Yürüyemiyorsan rica et. Ne bileyim hani her şeye takılıyoruz biz ya. Yediğimize niye daha iyisini yiyemiyorum? Niye şunu yapamıyorum? Yapma, Efendimiz soğuk su bile içmedi.
Belki önceden daha çok takılıyordum o tarz şeylere de şu an o kadar şeylerim yok, takıntılarım yok. Ya da belki de Kanada'nın verdiği bir rahatlık da olabilir diyorum kendimce. Hani daha öncesinde bunlara ulaşabilmek daha zorken burada bazı şeylere çalıştığında, biraz emek sarf ettiğinde hakkını veren bir ülke.
Ne güzel.
O yüzden hani kolay, o yüzden hani çok şeyim yok. Yani dünyalık öyle ekstra bir hırsım yok. Yani hani geçimimizi idame ettirelim. İşte bir hırsım İngilizce öğrenememe. Benim çok tembelim o konuda. <laughs> Ders, yani benim şeyim yok, böyle iradem yok çalışma konusunda, oturup bir şeylerin başı.
İnsanların içine karışabilirsin. İnsanlarla hemhal olarak aslında öyle ortamlara girmek bence öğrenmek açısından konuşmanın olduğu yerlerde olmak çok daha avantajlı olabilir ama tabii ortamları bulmak mesele. Yani.
Ya, o ortam da burada zor. Çünkü herkes karı koca iş hayatında, hayata tutunmak zorunda. Geçim olarak zor. Yani her şey, yani bir taraftan rahatlık varken bir taraftan da gerçekten ciddi zorluklar var. Kiralar vesaire çok yüksek olduğu için herkes karı koca çalışıyor. Hani birilerini boş bulup muhabbet edecek zaman yok. Bir işe girmem lazım. İşe girebilmem için de interview denilen hadiseleri geçmem lazım. Mülakatları geçmem lazım. İngilizce yeterli seviyede. Çünkü onu da denedim. O da yetmiyor. Yani anlıyorsun ama anlatamıyorsun. Böyle sıkıntılar yani benden kaynaklı bir şey. Ben de okuma ve ders konusunda irade sıfır.
Belki de işte bu ana temasla beraber, böyle bu yolculukla beraber belki de irade olayı sende daha çok güçlenecek ve çok daha iyi olacak. Ben Ferhan'da bunu gözlemliyorum maşallah. Yani ilk tanıdığım zamana göre şu an çok daha dengeli, çok daha itidal üzere gidebiliyor.
İnşallah.
Hem ibadetlerde hem zikirde, her şeyde. Demek ki insan sadece birazcık fark etmesi gerekiyor. O kişinin ne büyük bir zehir olduğunu, o kişi kaydının ne büyük bir illet olduğunu. Ondan yavaş yavaş sıyrıldıkça inşallah her şey kolaylaşır. Evet Ferhan, sen bize vesile oldun gerçekten.
Evet, ben de
Bu kardeşlerle tanıştık bir şekilde. Onlara aracılık ettin, vesile oldun. Böylelikle biz de bu ilmi onlara ulaştırmak adına vesile olabiliyoruz. Gerçekten güzel bir sohbetti. Kendi adıma enerjisi yüksek bir sohbetti. İnşallah bizi dinleyen canlar da istifade ederler diyorum. Ve hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizin gönlüne sağlık diyorum. Ve tüm kalbimizle tüm dinleyen canları da ve tüm canları da en derinlerimizden çok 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 seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selametle kalın inşallah.